Sokak köpeği başkası tarafından verilen ekmeği yemedi, kırk beş dakika iş yeri sahibinin gelmesini bekledi. Tokat'ın Reşadiye ilçesinde bir marketin güvenlik kameralarına yansıyan görüntüler izleyenleri duygulandırdı. Kayalık mahallesinde bulunan bir markette fırıncı sabah saatlerinde kasalarla ekmek bıraktı. Yanına gelen köpeğe ekmek veren işçi aracına binerek uzaklaştı. Köpek ağzıyla aldığı ekmeği kaldırıma bırakarak başında beklemeye başladı. Yaklaşık kırk beş dakika sonra iş yerini açmaya giden Ayhan Akın yerden ekmeği alarak köpeğe verdi. Market sahibinin verdiği ekmeği ağzıyla alan köpek yolun karşısında bulunan yuvasına gitti.
Ekmekçi altı çeyrek geçe bırakıyor ekmeği. Ee, ta ki ben gelene kadar o ekmeğe burada dokunmuyor, yemiyor. Ben geldikten sonra, ekmeği verdikten sonra hayvan ekmeği almasıyla gidiyor, e, orada e, yerinde yemeğe gidiyor. Bu da beni açıkçası duygulandırdı. Ben her gün oradan benim